Ali Rıza. Dur Halide. Ali Rıza. Bir dakika. Dur. Halide konuşmamız lazım. Halide'nin seninle konuşacak bir şeyi yok. Telefonu Halide'ye ver lan. Sana Halide'nin seninle konuşacak bir şeyi yok dedim. Sen kimsin lan? Sen kimsin Halide'nin ne yapacağına karar veriyorsun? Ben Halide'nin evleneceği adamım. Sen kimsin lan? Ne saçmalıyorsun lan sen? Bilmiyorsun değil mi? Bilmiyorsun. Sen Halide'ye bir sor bakayım ben kimim? Ha senin o zavallı hayatını neden kurtardım? Bir sor bakayım. Bir sor. Ondan sonra da beni ara, özür dile, tebrik et. Ha dur. Sana ben kendimi hatırlatayım. Halide'den uzak dur. Yoksa kimseyi dinlemem. Seni öldürürüm taksici. Ne saçmalıyım? Ali Rıza ben sana anlatacaktım ama fırsat olmadı. niye anlatıyordun anne? Ben seni öldüreceklerini düşündüm. Bir şeyler yapmak istedim. Babam da bir şey yapmayınca ben bura aramak zorunda kaldım. Sen Burak'tan benim hayatımı kurtarmasını mı istedin? Sonra da onunla Ali Rıza korktum. Ben seni kaybetmekten çok korktum. O korkuyla istenmiş bir yardımdı sadece o kadar. Ya Burak belki bir şey biliyordur da söylemiyordur diye aradım onu. Ben ne diyorum bu bana niye yardım etmeye çalışıyor? Meğer sebebi senmişsin. Ve ben bunu Burak Ersoy'dan öğreniyorum. Beni nasıl bir duruma soktuğunun farkında mısın Halide? Ya her şeyi geçtim. Bana olan sevgin nasıl bir pazarlık konusu olabilir? Bu mu verdiğin değer? Ben senin öleceğini düşündüm. O an buna engel olmak benim için her şeyden daha değerliydi. Ne olursa olsun Halide. Ben bu işlere, o herife dünyasını dar etmek için girdim. Bana bunu nasıl yaparsın ya? Alizan, sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Ben senin hayatını kurtarmak için kendimi ortaya attım. Asıl sen beni böyle bir duruma düşürdüğün için kendine kızmalısın. Konuyu saptırma. Ondan yardım alacağıma bin kere ölsem daha... Ya mı? yeter! Yeter! Yeter ben bıktım sizin bu erkeklik dünyanızdan, erkeklik gururunuzdan yeter. Yok ölürüm, yok öldürürüm. Yeter! Sen kendini cesur sanıyorsun ama korkağın tekisin Rıza! Sen mi cesursun? Ha? Söylesene bana, cevap ver. Sen cesur musun Rıza? Cesur olan sen değilsin, benim ben. Benim sevdiğim için yapamayacağım hiçbir şey yok ama sen daha beni sevdiğini bile söyleyemiyorsun. Burak, Dışarı mı çıkıyorsun? Ya hava çok soğuk. Yürüfka gidiyorsun. Abi. Ne? Fuat Bey'in talimatı var. Rıfkı Talat'ın mekanını bulmuş, oraya geçeceğiz. E tamam, al fazla çık. Jardel'i bana ver. Nerede Jardel? Nerede lan? Ne? Nerede? Burak, işimiz var. Gidiyoruz hadi. hadi. Evet. Burak. Sam have Baba sen keşke çıkmasaydın. Yeterince adam da almadık. Baban bu noktaya kimseye güvenerek gelmedi evlat. Sadece bileğine güvenerek bagajı Tamam geçin. Arabayı sen al, Derya Hanım'a yönlendir. Sen dışarıda bekle. açılın lan önünden kalabalık yapmayın. Talat'ın değil mi mekan? Ben mülk sahibiyim Fuat Bey. Talat diye birine kiralamıştım. Ama içeride ne çeviriyorlar hiç bilmiyorum. Eğer bana bir daha yalan söylersen seni öldürürüm. Anladın mı? Cabir'in saklandığı diğer fabrikada sana mı ait? Cabir diye birini tanımıyorum ben Fuat Bey. Talat beni aradı. Bana mekan lazım dedi. Sadece iki mekan mı istedi? Yok. Bana altı tane yer aldırdı. Ama hangisinde ne iş yapıyor hiç bilmiyorum. Rıfkı, bu lavuğun sahip olduğu bütün mekanlara tek tek baktır. Bunu da yanında götür. Yalan söylediğini hissedersen gereğini yap. Tamam Fuat. Kardeşini burada mı ameliyat ettirmiş? Evet baba. Ben kardeşini de buraya getirmiş. Manikür setini getirir misin? Tamam canım. Sarp nerede? Yine mi gecikti? Yoldaymış Derya Hanım, biz biraz erken geldik galiba. Olsun, biz başlayalım beklemeyelim onu. Buyurun, siz oturun. Buyurun.